80'lerde Cumhuriyet Gazetesi için mankenlerle, modellerle ilgili bir dizi yazı yaptım. O kızların da hepsine mesela aynı soruyu sordum. Ünlüsün, ilgi çekiyorsun. Bende öyle bir şey var, işe yaramak duygusu var. İnsanların öyle olması gerektiğine inanıyorum bizim gibi ülkelerde. Ya bir konuyu ele alıp, bir konuyu iyi bilip, bir panelde gözüksen, yani şunu yapma, şunu yap, şu iş şudur desen, böyle bir şey istemez misin hep kurcaladım kızlara.
Nasıl bir sonuç çıktı?
Çok isteriz dediler. <laughs> Çok isteriz dediler. Yani bu özgür kız da Tarkan'da sorsan muhakkak çok isteriz diyeceklerdir. Ama komik yani tabii bu olayın özgürlük diye lanse edilmesi. Yani kafasına şapkayı gidip giyip Kapadokya'da balona binmek özgürlük değil. Türkiye'nin özgürleştiği anlamına da gelmiyor.
Bir de problemler, yaşanan sorunlar aslında bu şekilde ortaya dökülerek, lanse edilerek bir önlerine perde mi acaba konuluyor gibi de bir endişe taşıyorum açıkçası ben.
Vallahi her şey bir perde, her şey bir perde. Şimdi basının bugün geldiği, özellikle görsel basının geldiği nokta zaten her şeyi bize perdeleştiriyor. Hiçbir şeyle ilgilenemiyoruz. Biz bilmem kim hanımın eteklerinin uçuşmasını 50 kere seyretmek zorunda bırakılıyoruz ve birdenbire başka şey konuşamıyor oluyoruz ve onu merak ediyor hale geliyoruz.
Evet.
Yani daha ciddi bir şey biz neyi konuşacağız ki? İşte etekler altından vantilatör veriliyor, öbürkü bilmem ne oluyor, öbürü kocasından dayak yiyor. Ama bunları defalarca, defalarca, defalarca birdenbire bakıyorsun ki sen bunu merak ediyorsun. Ya sen bile.